Çocuklar, konumuz Türkçe dersinde sıfatlar kelimesi. Sıfat demek ne demek? Sıfat kelimesinin eş anlamı ön addır çocuklar. Sıfatlar varlıkların, yani doğada gördüğümüz varlıkların, madde diye tanımladığımız varlıkların şeklini, sayısını, rengini, durumunu veya onları işaret yoluyla belirten kelimelere denir sıfat. Bir kelimenin sıfat olması için bir ismin önünde olması lazım. Şimdi işte varlıkların durumunu belirtirken onların ne halde olduğunu belirten kelimeler oluyor durumları. İşte yorgun mu, genç mi, yaşlı mı, hızlı mı, yavaş mı, mesela bir insandan bahsederken. Renklerini belirttiğimiz zaman zaten anlarsınız. İşte sarı çiçek, kırmızı kalem, mavi gömlek gibi kelimeler sıfat olabiliyor. Biçimlerini belirttiğiniz zaman varlığın şeklini anlatmamız lazım. Uzun kalem, ondan sonra kare masa, yuvarlak ayna gibi varlığın bu şekilde şeklini belirtebiliyoruz. Bazen sayılarını belirtebiliriz. 2 kitap, 3 kalem, 4 top, 5 çocuk gibi şeklinde olabilir. Bazen de varlıkları işaret yoluyla belirterek sıfat anlamı katabiliyoruz. İşte bu çocuk, şu kalem, şu su filan gibi kelimeler ismi sıfat olarak niteliyor. Şimdi burada bir varlık adı yazmışız. Varlık çiçek. Şimdi Elif, sana sorayım. Çiçeği durumunu belirterek bir sıfat kelimesi söyle bize.
Solmuş çiçek.
Solmuş çiçek. Biraz canlı söylerseniz. Solmuş çiçek. Rengini belirt Talha.
Hocam kırmızı çiçek.
Kırmızı çiçek. Sayısını belirt Hamit.
5 çiçek.
5 çiçek. Varlığı işaret ederek söyle Ensar.
Oradaki çiçek.
Oradaki çiçek, buradaki çiçek, bu çiçek, şu çiçek değil mi? Bir sürü anlamı olabiliyor. Gördüğünüz gibi çiçek bir varlıktır. Varlığın nasıl olduğunu, sayısını, rengini değişik şekillerde belirtebiliyoruz. Evet, burada yine bir başka örneğimiz var. Çocuk örneği. Zeynep, çocuğun sayısını belirterek bize sıfat bir kelime oluştur.
100 çocuk.
100 çocuk. Evet, okulda 100 çocuk vardı değil mi? Buradaki 100 ne oldu?
Yok.
Çocuğu belirten bir sıfat görevi gördü. Nilsu, çocuğu işaret ederek bize Bu çocuk, bu çocuk hasta, şu çocuk yasta, o çocuk çalışkan gibi olabilir değil mi çocuklar?
Bu çocuk.
Burada çocuğu. Peki Yusuf, çocuğun durumunu belirt bize. Nasıl çocuk?
Güzel çocuk.
Güzel çocuk. Başka ne diyebiliriz mesela?
Yorulmuş çocuk.
Yorulmuş çocuk. Harika örnek verdin. Hasta çocuk diyebilir miyiz?
Diyeriz.
Çalışkan çocuk.
Evet.
Tembel çocuk.
Evet. Evet.
Çocuğun rengini nasıl belirtiriz mesela?
Hasta yeşil.
Renk ama renk diyor.
Esmer çocuk.
Esmer çocuk.
Sarışın çocuk.
Sarışın çocuk.
Kumral.
Kumral çocuk. Anladınız mı? Yani bir kelimenin sıfat veya ön ad olması için bir ismi nitelemesi gerekiyor. Bu bir ön girişti. Bundan sonra uygulamalar yapacağız.